Herkese merhaba arkadaşlar. Ben irdeleyen adam Emre İnal. Bugün sizlere Lenovo Legion Slim beş modelini inceleyeceğiz. Ee, aslında tam bir detaylı inceleme olmayacak bu. Kutu açılışı ve ön inceleme olacak. Kutu açılımını yapıp ön incelemesini yaptıktan sonra da cihazın kurulumunu yapacağım. üç dört gün kadar kullanacağım. Deneyimlerimi daha sonra detaylı inceleme videomda aktaracağım. Media Market'ten aldık bunu, elli üç bin lira fiyat etiketiyle aldık. Bu cihazın fiyatı elli üç bin, elli beş bin ve altmış beş bin gibi bir rakamda geziyor Media Market'te. Cihazımızı şöyle çıkarıyoruz. Evet, daha önce hiç açılmamış kutumuz. Kutumuzun içinde başka bir şey yok. Boş. Cihazın güç adaptörü kablosu. iki yüz otuz wattlık güç adaptörümüz bu. Biraz e, diğer modellere göre daha farklı, hafif böyle bir yuvarlatılmış kenarları, böyle bir ergonomik bir dizayn tasarım verilmeye çalışılmış. Ama bakacak olursanız bayağı ağır. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Evet. Legion beş Pro'dan ince mi? İnce. Ama o kadar büyük bir fark yok. Şimdi A M D Ryzen işlemci ve Intel i yedi işlemci arasında çok büyük farklar yok. Yani milimetrik farklar var. Ben bunu çok fazla kıyasladım. Aradaki fiyat farkı da hatırı sayılır bir fiyat farkı. Intel i yedili cihaz altmış beş bin lira. Bu cihaz elli üç bin lira. A M D'yi tercih etmemizdeki en önemli sebep dahili grafik kartının çok iyi olması. Intel'in Iris ekran kartı, evet o da çok iyi, güzel bir kart ama birçok testte Ryzen yedinin sahip olduğu dahili ekran kartı Intel Iris'in çok çok üstünde. Hatta G T X bin altı yüz elli seviyesinde performans verdiği söyleniyor bu ekran kartının. Mesela internette geziniyorsanız dahili ekran kartını kullanıyor güç tasarrufu için. Aslında internette gezinme gibi, video izleme gibi birçok eylemde de dahili ekran kartının iyi olması sizlere performans açısından da gayet üstünlük sunuyor. Hemen girişlerine bakıyoruz. Şurada zaten giriş portlarının açıklamalarını böyle üstüne yazmışlar. Ee, iki tane U S B tip A üç nokta iki mevcut. Bir tane Ethernet girişimiz, H D M I, aynı zamanda da güç girişimiz mevcut. Yine cihazımızın sağ tarafında iki tane tip C girişimiz var. Bir tane kulaklık, mikrofon hibrit mevcut. Ve sağ tarafta S D kart okuyucumuz ve kameranın fiziksel olarak kapatmak için, etkisizleştirmek için şöyle bir, e, kamera koruma tuşunu koymuşlar. Egzoz çıkışlarımız yanlarda ve arkalarda. Şöyle toplamda dört tane egzoz çıkışımız var. Cihazımız havayı alttan çekiyor.
Burada gördüğünüz gibi plastik ayaklarımız var. Şu şekilde. Cihazın bandrolü var. Ee, seri numarası ve model numarası yazıyor burada. Üst kapağımız alüminyum alaşımlı. Güzel bir kapak olmuş. Gerçekten dokunuş hissiyatı vesaire çok iyi. Şurada bir Legion yazısı mevcut. Kapağın şöyle bir esnekliğine bakalım. Gerçekten güzel kapak. Hiç öyle ağam şağım esnemiyor. Sağlam ve sıkı duruyor. Tuş sesine bakalım hemen. Tuş basım hissiyatı gerçekten çok güzel. Klavyemizin R G B aydınlatması mevcut. Güç düğmesi şimdi birçok bilgisayarda klavyeye dahil ediyor. Özellikle şu köşeye koyuyorlar ama ben onu çok sevmiyorum. Ayrıca güç düğmesinin ayrı olması yanlışlıkla dokunma gibi durumlarda da engelliyor. Hoparlör çıkışlarımız burada gibi gözüküyor ama benim, e, gördüğüm kadarıyla hoparlör çıkışları şurada. Bakın. Yani buradan da hoparlör çıkışları var. Çünkü bunun, e, kasasını açıp bir yerde incelemesinin yapıldığını görmüştüm. Ve hoparlörler burada. Şurası teknik olarak, e, ısıyı belki buradan atıyordur. Çünkü burada bir delik koymuşlar ama tam olarak ne işe yaradığını ben de anlamadım. Bunu da biraz daha araştırıp inceleme videosunda ne olduğuna bakacağız. Kameramız bin seksen p çözünürlüğünde, iki adet mikrofon deliğimiz de şurada mevcut. Cihazımızın kapağı tamamen bu şekilde yüz seksen derece açılıyor. Bu gerçekten çok iyi. Bazı cihazın kapakları bu şekilde kalıyor. Tam açılmıyor. yüz seksen derece açılması iyi. Cihazı yatarak da kullanabilirsiniz. Dizlerinizin üstüne falan koyabilirsiniz. Bu şekilde sonuna kadar açılıyor. iki yüz otuz wattlık bir güç adaptörümüz var. Diğer Legion beş serilerinde üç yüz wattlık bir adaptör mevcut. Ağırlık ve kalınlık olarak çok büyük bir fark göremedim. Ama yetmiş wattlık bir fark mevcut. Yani bunu sadece bence biraz görünüşte esnetmeye çalışmışlar. Hani Slim serisi olduğu için cihaza farklı bir güç adaptörü koymayı tercih etmişler. Şimdi cihazı direkt tuşa bastığınız zaman güç kablosuna bağlamadan tuşa bastığınız zaman içindeki pil çalışmıyor. Muhtemelen bataryanın ya tamamı bitik ya da uyandırılması gerekiyor fişe takarak. Fişe taktık, şurada kırmızı bir led yanıyor. Yani muhtemelen bu kırmızı şarj olduğunu gösteriyor bize. Şimdi güç düğmesine basıyoruz. Bakalım cihazımız ilk açılış ekranında bizi nasıl karşılayacak? Evet, güç düğmemize bastık. R G B ışıklarımız direkt yanmaya başladı. Güzel bir görünümü var gerçekten R G B'nin. Legion beş Pro'nun kasa rengi tamamen siyahtı ki ben o siyah rengi daha çok seviyorum. Ama bunda fırtına grisi denilen hafif böyle antrasit bir renk kullanılmış. Evet, Legion ekranımız geldi. Ekran gerçekten çok güzel ve ayrıcalıklı bir ekran. E, monitörde ışık sızması var mı yok mu? Şimdi I P S panellerde ışık sızması var diye bir genelleme var ama maalesef böyle bir şey yok. Ben bunu Legion beş Pro'da da gördüm. Yani, e, ışık sızması namına hiçbir şey yok. Kesinlikle ışık sızmalı ekranları kabul etmeyin. Tek elle ekranı açıp kapamak gerçekten çok kolay. Bakın çok gayet güzel kararında bir ekran yapmışlar. Yumuşacık. Açıp kapatabiliyoruz ve, e, hiçbir şekilde cihaz alttan üstten esnemiyor. Ve güzel, yani titreme olayı da yok. Şöyle göstereyim. Gayet iyi. Şimdi cihazımızın Windows kurulumunu yapacağız. Cihazı açtığımız zaman böyle Windows'un başlangıç ekranı çıktı. Ben internete bağlanmadan, kullanıcı hesabı oluşturmadan bir Windows kurulumu yapıyorum. Windows kurulum ekranında internet olmadan ve Windows kullanıcı hesabı olmadan kurulum yapmak için internet sorgu ekranında Shift artı F on tuşuna birlikte bastığımız zaman böyle bir siyah ekran gelecek. Bu siyah ekranda O O B ters slash bypass N R O yazıyoruz. Bu komutu verdikten sonra Enter yapıyoruz ve şimdi baştaki kurulum ekranına geri gelecek bilgisayarımız. Burada internet istemeyecek artık bizden ve Windows kullanıcı hesabı da oluşturmadan cihazımızı rahatlıkla kurabileceğiz. Bize internet bağlantısını sormayacak o alana geldiğimiz zaman hemen seçiyoruz buradan. Ülkemizi seçtik. Türkçe Q klavye. İkinci bir klavye düzeni eklemek istemiyoruz. İnternet bağlantım yok seçeneği geldi gördüğünüz gibi. Buna da seçtik. Şimdi burada bir ad girmemiz isteniyor. Hemen girelim. Evet, kullanıcı adımızı verdik. Sonraki diyoruz. Parola oluşturmadık. Böylece cihazı direkt tuşa basarak açabileceğiz parola oluşturmadığımız için. Açılış süremiz kısalacak. Buradaki tüm seçeneklere hayır diyoruz. Gereksiz bize üyelik yapmasın, işte kullanıcı deneyimi toplamasın vesaire vesaire dedik. Burada yine cihazınızı koruyun diyor. Ad, soyad vesaire, buna da atla diyoruz. Ve artık şimdi masaüstümüz gelecek. Evet, bilgisayarımızın kurulumunu başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi bizi Windows'un açılış ekranı şu şekilde karşıladı. Evet, bütün işlemleri bitirdik. Şimdi bize lazım olan dosyalarımızı bilgisayarımıza kuracağız ve ondan sonra da detaylı olarak inceleyip deneyimlerimizi sizlere diğer videomuzda aktaracağız. Sormak istediğiniz sorularınızı bana belirtin yorumlar kısmında ki inceleme videosunda onlara yer verebileyim. Yani merak ettiğiniz bir şey varsa, cihazda görmek istediğiniz bir şey varsa bunları yorumlar kısmından mutlaka belirtin. Çünkü ben e, ön inceleme videosuyla normal detaylı inceleme videosunun arasında şöyle bir haftalık bir boşluk koyacağım. Sizden gelen yorumlara göre incelememi gerçekleştireceğim.
Bu benim için çok önemli. Yorumlar kısmında merak ettiğiniz her şeyi bana sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bağımsız bir içerik üretici olarak sizlerin abone olmasına gerçekten çok fazla ihtiyacım var. Firma odaklı çalışmıyorum. Maalesef ürün tedariki konusunda gerçekten Türkiye'de çok zorlanıyoruz. Yani sizden para istemiyoruz. Herhangi başka bir şey istemiyoruz. Destek olarak sadece abone ol tuşuna basmanız yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.